midstein.exe çekiyoruz anasını.
Kör gözünü s**eyim mi?
Kitim yok, gelme.
Salam aleyküm.
Az! Oradaki midstein'i atlayan herkesin tabutunu çıkaracağım şimdi. Bekle.
Selam aleyküm baba yerinde.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır.
Benden önce atlan silah buldu mu? Yine mi bu?
Ananı s**eyim.
Sen gittin. Hoş geldin, görüşürük. Görüşürük. Oğlum dedim size.
Sadece ölüler görür.
Atlamayın dedim lan. Arkadaşlar bu video Nonolive'daki canlı yayınımızda çekildi. Nonolive'da oda kurduk ve odaya katılan arkadaşlarla birlikte Livik'te midstein.exe gibi bir şey çektik. Sizler de açıklama kısmındaki Nonolive linkinden veya Nonolive'a giderek arama kısmına Mehmet Boşluk Uğur yazarak beni bulabilir ve takip edebilirsiniz. Ve yayınlarımıza katılıp bizlerle birlikte eğlenebilirsiniz ve videolara da çıkabilirsiniz. Haydi bakalım şimdi o çok eğlenceli videoya geçelim. Bir şey değil mi? Kaç oyun olursa olsun hepsinde Midstein'e atlayacağım. Bak Midstein'e tek başına atlayıp nasıl çıkarılır oradan, nasıl çıkılır? Herkes Midstein'e atlasın. Oha! Oha, çok kişi var, çok kişi var. Atladım mı? Atladım. Silah ver. Silah ver, silah ver. Gel. Amına.
Kör gözünü s**eyim mi?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Çok adam var, çok adam var. Uuu. Şimdi siz nane yemediniz mi? Oha. Yeleğim yok. Gelme, gelme. Gelme, yeleğim yelek alırsam gel.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Gel.
Senin kafanı s**eyim.
Aa! Hu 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 hu.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Öyle bomba mı atılır? Öyle ghost mu olur lan? Panda. Panda gibi yere sererim kan seni. Bir vurdun mu?
Kafayı vaya paltayla yararın.
Kitim yok, gelme.
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Az!
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok, tamam. İlk oyunun günahı hiçbir zaman olmaz. İlk oyun her zaman böyle olmaz. İlk oyun arkadaşlar, sıkıntı yok, bekle.
Felsefe yapma lan.
Ho, bir daha midstein. Yediniz naneyi yediniz ki. Gel. Bugün o Livin Midstein'inden çıkana kadar, win alana kadar bugün salmıyoruz Liv'i. Tamam mı lan? Bu sefer çıkıyorum o Midstein'den. Bu sefer o Midstein'in tepesinden çıkıyorum, izle. Ama tabutla mı? Bak bak, tabutla falan diyorlar oğlum, beni gaza getirmeyin. Oradaki Midstein'i atlayan herkesin tabutunu çıkaracağım şimdi. Bekle.
Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solun sadece.
Midstein'e kim gelirse ölür, ona göre arkadaşlar. Uuu, benden önce atladı. Benden önce atladı. Silah buldu mu? Yine mi bu?
Ananı s**eyim.
Sen gittin. Hoş geldin, görüşürük. Görüşürük. Oğlum dedim size.
Sadece ölüler görür.
Atlamayın dedim lan. Demesem haklısınız. Ama
Merhabalar.
ananı satayım, dolu. Git. Tamam gitti. Başka git. <laughs> Tamam, o da gitti. Git. <laughs> O da gitti. <laughs> Geliyor.
Sen yine geldin mi? Geldim, kör müsün?
Git. O da gitti. Vuruş efektim var oğlum artık. Pompalının gözünü seveyim ya. Git. O da gitti. Oo, 8 kill. Ben dedim oğlum bu midstein'e gelene tabut, bak tabutları görüyor musun? Herkesin tabutunu ben taşıdım. Çok bedel ödedik oğlum biz buraya. Bedeline sıçayım, kaç adam orada pusuyor. Hadi beşiniz bir olun, basın üzerime. Hadi hadi.
Tövbe estağfirullah.
Sen de git. İsme bak. Var mı başka la? Alttan mı var? 9 leşim var bak. Gel. Yiyorsa gel. Hadi.
Gel dedin geldik kral.
Aşkım. Tamam bir şey yok. Aa, geldi bir tane daha. Öl lan. Hu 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 hu. Kaç kaç kaç, geri kaçacağım. 11 kill, 11 kill. Ben dedim oğlum. Ben dedim bu oyun çıkacağız buradan diye. Burayı ceset yuvasına çevirdik. Mehmet Uğur bedel ödüyor. Ah, solda var. Bedel ödeniyor, bedel. Ha hu. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. O arkadan atan kim? Midstein bizim oğlum. Yüreği yeten varsa Midstein'e bekliyorum hadi. İçine, aha gördüm ki seni.
Ağzınızı açmayın. Vallahi dava çıkar. Ağzınızı açmayın. Yeter yeter. M24 zamanı geldi, tamam. Rahat olun. Zoomsuz M24 zaman. Aha. Etinden korkanın kemiğini sevsinler. O da gitti. O da gitti. Rahat ke.
Pompake.
Son. Oo, iyi çıktık ha buradan. Vallahi billahi. Nasıl ya? Ortalık fena karışacak ha. Yürü lan. Yürü oradan. Pıştı. Eline sağlık kardeşim, güzel oynadın. Ben buradan çıkarım, siz de görürsünüz. Şurada pusanlar hala pusuyor mu? Lan göstersenize. Bana illa kafanın üstüne bir tane tava mı atayım? Kafan yarayım mı tavayla? Niye gelmiyor? Ben gidiyorum ya. Bunların geleceği yok. Vallahi tükürdüm ağızlarına, izle şimdi.
Öldürüyoruz ke.
Livik midstein bir tane daha. Midstein.exe çekiyoruz anasını satayım. Midstein.exe. Tamam ki 34 kişi de olur, sıkıntı yok. Geldi geldi. Bak bu oyun win. Geçen oyun 13 kill olmadı ama bu oyun bir güzel bir winimiz var gibi hissediyorum. Yargıyı başlatıyorum. Açtım yargıyı. Bedeli açtım. Rahat ol. Böyle bir güç yüklendi yine bana. Efsane. Bekle. Durma, zıplayacağım yok. Zıplayan acımam. Midstein'in tepesine gelen oraya mezar. Bak. Burası mezarlık. Boş mezarlık var. Girmek isteyen buyursun gelsin midstein çatı. Eğer boş mezara girmek isteyen varsa midstein çatıya atlasın. Daha da hiçbir şey demiyorum, hadi. O Midstein'in çatısı gelene mezar olacak moruk. Ananı satayım, bizden önce atladılar. Nasıl bizden önce atladılar? Yo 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 yo. Ben atladım, ben atladım, ben atladım, ben atladım. Silah ver, silah ver. Huu, adam famas buldu. Kaç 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 kaç. Ha, hu hu. Cana bak, cana bak, cana bak.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır. Onun için bu yılanlar dünyanın en zehirli ve hayvanlardır. Bu yılanlarla aslında bunlar kobradır. Evet, kobra.
Arkadaşlar mezara biz gireceğiz. Çaktırmayın amına. Şş, susun. Susun. Kit var mı ya burada? Aa, yelek var, kask var. Başka? Uuu, 6x var. Uuu, sargı var. Arka beni vurur mu? Vurur. Ölmem, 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 ölmem. Rahat ki. Şimdi şu canımı bir bak. Sıçtık. <laughs> Pusa pusa 22 kişi kaldı. <laughs> Daha da kalacak pek. Geldim lan. Selamünaleyküm. <laughs> Yayını izliyordu kesin, beni ghostlayacak. Adam geliyor.
Ha. Ama oraya da atılmaz ki, adam burada. Adam var orada. Oğlum teaming yapıyorlar. Teaming yapıyorlar. Teaming yapıyorlar. Senden de ben teaming yapak. Kardeşim. Sarılı kardeşim. Oğlum altta teaming yapıyorlar. Gel biz de senden teaming yapak. Biz de senden teaming yapak. Biz de seninle teaming yapak. Lan arkada teaming yapıyorlar. 6x hakemi var elimde. Oha geldi. Bunlar da teaming yapıyor. Adamın yanından geçiyor, adam vurmuyor. Beni vurduktan sonra sarılı çocuğu vuruyor. E teaming yapıyor bunlar da. Açıldıracağım şimdi ha.